Bana ne?
Sen söyle ben götüreyim. Bir dakika ya, bize karışmaz mısınız lütfen? Nereye gitmek istiyoruz? Tamam, koşalım. Ama sahurda bunları yiyemeyiz. Bunlar oyuncak bebek.
Ben oynayacağım.
Ha, oynayacağız. Sahurda bunlarla mı oynayacağız?
Haydi Sürücü ve Gamze Karta ile sahura doğru.
Öykü bir günlüğüne oyuncak orucu tutsana. <laughs> Hiç oyuncakların hiçbirine dokunma. Tamam mı?
Ben şunu istiyorum bak.
Bak bundan almıştık.
Yerdeki şu bebek, o bebek.
Ne kadar bunlar?
Fiyatı yazmıyorsa kesin kasada satıyorlar
İki lira var.
Allah'ım ya, hep bana kalıyor ya.
yapıyor.
<laughs> Arkadaşlar artık yemek yerlerine gidebilir miyiz? Bak oyuncak. Ben de diyorum abla. Gözünü seveyim abi. Ya her geldiğimizde aynı şeyi alıyoruz ya. Bak bu tarz bir şeyim vardı işte.
İşte oyuncak bak.
Yok.
Hayır vardı, böyle bir şey vardı.
Elif.
Hayır ya vardı ya. Biz sahur yapacağız arkadaşlar. Bu ne ya? Bu gerçekten bu nedir ya?
Bana da bunu al.
Tamam Gamze, sen orucunu bunu tutarsın. Tamam bunu ye sen bunu.
Bana da bunu al.
Tamam sen bunu yersin.
Bana da bunu.
Anne sana bir daha güzel bir şey gördüm. Baba çekiyor önümden.
Hani, ama ben bunu
Baba.
Ha tamam.
sevmedim. Onu sevdim. Kahvaltı bölümüne geldik.
Anne, anne arkaya güzel bir şeyler
Evet. Ne istiyorsun?
Hayır.
var bu arkada.
Bak.
Ya çikolatayla nasıl sahur yapacağız ya? <laughs> Çok seviyorum.
Öykü oruç tutamayacak. Ben bu peyniri seviyorum.
Sonunda yiyebileceğimiz peynir, süt, gıda. Al, bunu ye mesela bak lan.
Burgu sever misin?
Hayır.
Hayır tabii sevmezsin, sağlıklı ya. Gamze bize kuymak yapabilir misin?
Bak. Abartma.
Şöyle.
Abartma.
Bir şey
Peynir tabağı yapalım mı?
Bak, bak.
Evet. Ne buldum? Peynirin küçüklüğüne bakın.
Peynir ver. Sakin ol, birazdan yiyeceğiz, tamam mı?
Ama bu kız çikolata istiyor. Mızıkçılık yapıyor.
Allah için ne çikolataymış. Hayır çikolata.
Tamam git al gel ya. Al gel ya.
Tamam gel. Çikolata yok, çikolata yok, gel.
Hep böyle.
Ne istiyorsun? Hangisi? Tavşan oluyor mu bak, minik tavşan.
Evet.
Ha bunlar onluymuş. <laughs> Arkadaşlar bu ne ya?
Çikolata yüz yetmiş beş T L. Bu sahur sana pahalıya patlayacak.
Beş tane.
Bir şey diyeceğim, bana alır mısın?
Bu oruç tutmuyor ki.
Ben istiyorum.
Bir şey yaptım, yumurtayı olan.
Yumurta.
Ya sahuru dışarıda mı yapsak?
Sen var.
Daha pahalıya patlayacak arkadaşlar. Yorumlara yazın. Evde yapmak mı daha ucuz, dışarıda yapmak mı?
Yumurta o daha güzel.
Yumurta mı istiyorsun? Yumurtanın içinden ne çıkıyor biliyor musun? Bak bir onu alırım. Yoksa beni ikna edemezsin yani.
Arkadaşlar biz kahvaltı
Ne olur alın ya, ne olur alın, ne olur güzel şeyler alın ya. Ben sahur yapmak istiyorum ya. Yarın oruç tutacağız ya.
Ay yok, kışkırtma yapalım. Bence çok pahalı şeyler isteyelim mi?
Ay,
Desek ki ne alaka? Hadi gel çok kahvaltı bir şey hiç bakmayalım. Hep saçma sapan şeyler var. Gel.
Ben niye alıyorum onu? Ben mi alacağım onu? Öykü bunlar ne konuşuyor? Ne yapıyorsun?
Ay çok güzel.
Hayır, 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 hayır. Ama Elif ne alaka?
Dondurma, kurutulmuş dondurma.
sen de mi dondurma?
Sadece yüz. Ben de dondurma buldum. Sadece beş yüz T L. Bir şey diyeceğim. İkisinin uyumu şaka mı?
beş yüz mü?
Ben de
İndirimdeymiş.
Hayır, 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 hayır.
İkisi iki, iki yüz. Şaka yaptım ya.
beş yüz değil mi?
ben de ben sanat olanı.
Şaka yaptım. Hayır Öykü şunlara bak.
Ama şuna baksana, bak şuradan bir...
Bana bunu alacak.
Bu nasıl alışveriş ya? Bu sahur yapacağız, keyif mi yapıyorsun?
Hadi gidelim. iki yüz lira.
Ya cips alıyorsun, Elif bırakır mısın?
Tamam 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 tamam.
Hayır.
Allah hayır.
Öykü neden oyuncak alıyor o zaman?
Tamam tamam sana kışkırtma yapmayacağım.
Yiyecek mi?
Sana kışkırtma yapmayacağım.
Oynayacak, saklayacağız.
Sana şaka şaka. İstemiyorsan çıkarabilirsin.
<laughs>
Aynen şaka ben alırım.
Şaka. Cimri sen çıkarabilirsin. Cimri değilsen kalsın sana.
Evde neler yok şimdi? Sen bana evde bir şey aldırma.
Evde ne var? Ben kendim sahur için
Evde neler var neler yok.
Anne açayım mı?
bütün alışveriş yapmıştım o yüzden.
Evet, sen yapmışsın.
Bence vardır bir şeyler.
Neler almak istiyorsun mesela?
Peynir var. Turp var. Turp yapacağım size.
Anne! Ne açayım be?
Turp açtım.
Hayır hayır, şu an açma, şu an açma, şu an açma.
Evet.
Sahurda açacağız.
Turpun ne olduğunu bilmiyor musun? Turpun ne olduğunu biliyor musun?